Ne oldu? Beğenmedin mi? Başka bir şey söyleyeyim mi?
Boğazımdan bir şey geçmiyor ki.
Yapma öyle Gülsüm.
İyi de seni çok özlüyorum Abidin. Ya çok zor böyle.
Ben de özlüyorum ama... Üf, bakacağız işte.
Ya iyi tamam. Eve gelmiyorsun bari annenle konuş. Sürekli kadın sorup duruyor ya Abidin'le konuştun mu, Abidin'le konuştun mu?
Ya annemi boş ver şimdi. Daha önemli bir meselemiz var.
Hayırdır?
Vildan'la konuştum. Geçen gece Cüneyt'i görmüş.
Uf, yine nereden çıktı Cüneyt ya?
Nereden çıktıysa çıktı. Boş ver, iyi oldu.
Ne iyi oldun, ne alaka?
Cüneyt'i sağ salim Ferhat'a teslim edeceğim Gülsüm. Biliyorsun, sorgulayacak köstebek kim diye bulana kadar da durmayacak. Ama Cüneyt'i alırsa fazla kurcalamaz.
Nasıl yapacaksın Abidin? Nasıl bulacaksın o pisliği? Ya belli biri yardım ediyor. Baksana saklandığı yeri bile bulamadı.
O şerefsizin Allah'ı para Gülsüm. Geçen gece Vildan'dan para istemiş. Vildan da vermemiş tabii.
Ee?
E'si tuzak kuracağız. Parayı duyar duymaz kelebek gibi uçup gelecek o şerefsiz.
Abim evde yok. Necdet uyuyor biraz. Gelsene seversin.
Ya
Siz ne yapıyorsunuz burada?
Yok bir şey öyle. Abidin uğradı.
ben de gidiyordum zaten.
İyi tamam. Kaçtım ben.
Her yerden çıkıyor ya. Uyuz olmaya başladım.
Gülsüm ben gideyim ya.
Ya niye? Bir şey olmaz.
Ya bu kız da gördü şimdi.
Boş ver gel gel. Hadi hızlı gireriz.
E tamam Necdet'i de göreyim hadi. Necdet'im. Oğlum. Nasıl özlemişim seni ya. Oy maşallah. Oy maşallah.
Cüneyt'ten mesaj geldi.
Ne diyor?
Tamam buluşalım madem özledin. Yarın on ikide çavuş başında.
Güzel. Ağa yakalandı.
Ya vaz mı geçsek Abidin? Ben hiç güvenmiyorum bu adama. Senin de başına bir şey getirecek.
Hiçbir şey olmaz Gülsüm. Korkma. Sonu yakın. Hadi ben kaçtım.
İçim hiç rahat değil.
Rahat ol Gülsüm. Cüneyt oltamıza geldi işte ne güzel. Buluşalım bakalım şu Cüneyt çakalıyla. Yaptıklarının hesabını bir görelim. Sen burada bekle tamam mı?
Abidin dikkat et ne olur.
Bir aksilik olursa Ferhat'a haber vereceğim zaten. Tamam mı? Korkma.
Seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum. Hadi be Cüneyt, hadi be. Göster şu gül cemalini artık be, hadi.
Özür dilerim abla, korkuttum. Başka çay içer misin diyecektim.
Yok. İ- İstemiyorum. E, lavabo ne tarafta?
Yukarı çıkın, içeride solda.
Tamam. Geleceğim ben.
Ne oldu güzelim? Korktun mu? Ne bu acele, ne bu telaş?
Senin de başına bir şey getirecek.
Hiçbir şey olmaz Gülsüm, korkma. Sonu yakın.
Selam. Ne yaptın? Aldın mı hediyemi?
Bayıldım. Çok güzel. Hatta üstüme sıktım, mis gibi kokuyorum.
Ya bu daha başlangıç. Bu bir şey değil. Ee ne yapıyorsun?
Vallahi Cüneyt'ciğim sana şahane haberler toplamakla meşgulüm.
Neymiş o?
Sen bayağı popülersin ha bu evde. Bayağı aranılan adamsın. Herkes seni konuşuyor.
Kim mesela?
Mesela az önce Abidin'le Gülsüm'ün konuşmalarını duydum. Senin arkandan bir işler çeviriyor gibiler. Bence sen dikkatli ol.
Demek öyle. Demek öyle. Benim minnoş sevgilim. Ben en çok neye üzülüyorum biliyor musun? Beni hiç tanımamışsın. Çok hafife almışsın. Gücendim. Abuşunla oturup fısır fısır planlar yapıp o minnacık aklınla beni oyuna getireceksin ha.
Senden nefret ediyorum.
Şşş. Oğlunun babasıyım ben senin.
Senin gibi baba olmaz olsun.
Sen onu bunu bırak da kim kurtaracak kız seni? Ha? Ya şöyle bakıyorum. Öyle havadan mavadan uçup gelen de yok böyle seni kurtaracak. Ne olacak şimdi güzelim? Ha canım. Gelen giden de yok. Kaldık mı baş başa Gülsüm? Ama bahane oldu ha. Özlemişsindir sen de. Ya sen böyle ürkek ceylan gibi bakıyorsun ya. Daha da bir güzel oluyorsun. Kız ben sana zaten böyle vurulmuştum ha. Öyle kapı aralarında gizli gizli ha. Ha Gülsüm. Ateşle barut gibiydi kız.
Çekil!
Ne yapıyorsun?
Dokunma bana! Uzak dur benden! Bana yaklaşmayacaksın demedim mi?
Şşş, sakin ol. Sakin ol ya, ne yapıyorsun?
Ne oldu? Ha? Ürkek ceylan. Korktun mu?
Sakin ol bebeğim. Sakin.
Geri çekil! Kes sesini!
Tamam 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 sustum. Sen ne dersen o. Vallahi billahi sen ne dersen o. Hadi indir şunu.
Aferin sana. Aferin. Sen adam mı oluyorsun? Cücü. Artık istediğini alma sırası bende. Korkacak hiçbir şeyim yok.
Ne yapıyorsun Gülsüm?
Ben sana en son ne dedim? Hı? Hatırlıyor musun?
Ne dedin?
Senin için bir daha kılımı bile kıpırdatmayacağım dedim. Sen ne dedin? Hı? Onu hatırlıyor musun? İnanmadım.
İnandım. Vallahi inandım. Niye inanmayayım ben sana ya? Tamam söyle ne istersen yapacağım. Ya indir şunu gözünü seveyim şeytan doldu.
Kes sesini! Yürü! Yürü dışarına, polise gideceğiz. Yürü!
Polis ya saçmalama.
Yürü!
Saçmalama konuşacağız. Hayır.
Her şeyi anlatacaksın. Yaptığın her şeyi bir bir anlatacaksın. Cem'i öldürdüğünü anlatacaksın. Her şeyi anlatacaksın polise.
Saçmalama. İspatlayamazlar, kanıtlayamazlar. Silahı değiştirdik kızım. Ben yırttım o cinayetten tertemizim.
Sus!
Gülsüm. Biliyorsun sen beni öldüremezsin. Kıyamazsın ki bana. Gülsüm her şeyi, her şeyi bırakıp gidelim buradan. Yemin ederim alalım oğlumuzu gidelim buradan. <laughs> Sen benim ilk aşkım değil misin? Biz birbirimizi sevmedik mi? Sen benden yüz çevirdin, ben dağıldım. Bambaşka bir adam oldum. Ama ben seni hep sevdim. Sen de beni sevdin. Yalan mı? Bu aşk bitmez, bitemez.
Çekil!
Ne oluyor burada?
Çekil!
Bırak şunu, ne yapıyorsun?
Ne oluyor kardeşim? Bir dakika dur. Gülsüm ne yapıyorsun? Çıldırdın mı Gülsüm?
Yine gitti Abidin. Yine tutamadım, Allah kahretsin.
Polisi çağıracağım.
Kardeşim bak sorun yok. Polis de yok. Tamam mı? Hadi uza.
Yine beceremedim. Beceremedim.
Tamam. Sakin ol, tamam mı? Geçti.
Ya o garson çocuk gelmeseydi bu sefer yakalamıştık o pislik Cüneyt'i. Allah kahretsin, hiçbir şeyi beceremiyorum.
Ya kızma artık kendine Gülsüm. Adamı itiraf ettirip kaydettin, daha ne olsun?
Ya evet, baya baya söyledi ben Cem'i öldürdüm diye. Bu sefer kaçamaz değil mi?
Vallahi çok zor. Sayende Cüneyt'in ipini tuttuk. Artık çekmesi kaldı.
Abim de kızmaz artık bize.
İnşallah. Biz şu itirafı Ferhat'ın önüne atalım da o icabına bakar. Artık kendi mi halleder, ne yapar onun bileceği iş. Aslan karım benim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.